Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, bir tane oyun buldum. Ee, ne çekeyim ne çekeyim derken Google'da şey Play Store'da geziniyordum. Ee, karşıma bu çıktı dedim. Ee, bunu oynayayım dedim. Ee, bunun daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hemen videoya geçelim. <clears throat> Şöyle bir tane zombi oyunu gibi bir şey. Çok saçma gibi duruyor ama oynayabiliriz ya. Ellie'yi takip et. Aa, Last of Us değil mi lan bu? Ellie'de Last of Us vardı ya arkadaşlar. Edelim. Şunları öldürelim. Vur vur vur. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ben önden gideyim size, şunları öldüreyim ya. Siz bir şey bilmiyorsunuz. D R S'yi bildiğiniz gibi ee, bir hafta bırakacağım. Ses kapalı mı? Evet, bunun sesi kapalı. Bir hafta şey yapacağım hocam. Ee, bırakacağım. Çünkü niye derseniz ee, para biriktireceğim. Hmm. Bir dakika. Bunu almana gerek yok. Yani şunları öldür. Çok güzel. Atlayalım. İsmi şurada sağ üst tarafta görünüyorsunuz. Zombi oyunumuz. Last of Us'ın bir değişiği. Bilenler bilir Last of Us. Bu Zippy kardeşimizmiş. İstemiyorum. Tövbe estağfurullah. Kutuya yaklaşalım. Kutu açtık. Her şeyi aldık. Güzel oyuna benziyor arkadaşlar. Sizin yorumunuza falan bağlı. İstasyonlar. Bir tane. Bir dakika, bir dakika. Heh, tamam. Yaptık. Et kızartacağız diyor. Kızartalım. Var mı etimiz? Yarat. Tövbe estağfurullah. Al. Yarat. Çantaya giriyoruz. Aksiyon yok mu ya? Aa, şeyde var. Bunları da basabiliyoruz. Tamam. Güzel. <coughs> Bildiğiniz gibi ee, shorts videosu atıyorum. Şu anda şey videosu çek, e, shorts videolarını şey olarak çekeceğim. Ee, ne o? TikTok hayat hilleri olarak çekeceğim. Tabi e, doğru mu yanlış mı onları sizle birlikte bakacağız işte. Bu ne? Keselim. Şşş, döverim ha. Döverim. Döverim. Geber. Al şunu. Thank you. Bu ne? Bunları alalım, lazım olur. Seni öldüremiyorum ben. Gel lan buraya. Kör müsün? Zıplama yok mu? E zıplama yok oyunda ya. Çok güzel olabilirmiş. Şunu da alalım. Konuşamadım ben. Başka etrafta bir şey yok değil mi? Unutmayalım. Ağacı zaten gerçek para istiyor. Daha zamanımız var onlara. Kazmamız var mı acaba? Yok. Bu kardeşini nasıl öldüreceğiz biz? Şurada bir tane haydut geziyor diye arkadaşlar, onu diyorum. Tamam. Bu ne şimdi? Girelim. Ay korktum, tövbe estağfurullah. Onlar arkasına bakmadım şey. Ekranın o tarafına doğru bakmadım. Korktum. Bu ne? Kurt. Ha, köpeğimiz de mi var? Tamam, köpek varsa güzel. Zaten en lazım olacak şey bu. Alalım. Kalk lan. Tamam. Bir ekle. Ölme bak. Lazımsın sen bana. İşte şu grafiğin güzelliği çok güzel değil mi arkadaşlar? Bir bilgisayardan oynamasak da telefondan oynamama rağmen böyle çok güzel. Bu ne? Al. Ne aldım lan ben? Gittim. Konuşalım. Tamam. Ha. Bu kör burada bir şey yapmıyorlar mı? Haydi. Verdim. Ne verdim oğlum ben? Bunları okumadan geçiyorum arkadaşlar. İşte lazım bir şey değil. Bir. Umarım. Gidelim. Gel buraya köpecik. Gidiyoruz. Boyuttan boyuta atlıyoruz resmen ya. İstemem ya arkadaşlar ya. Ay arkadaşlar diyorum. İstemem ya. Allah'ım yarabbim. İlla bana zorla para şey sokacaklar. Ne şimdi? İki kişi mi var burada? Rahat orman, gale, son piknik veya yürüyüş için mükemmel. Piknikle yürüyüşü ne yapayım? Zombi var. Zombi zombi. Bunları alacağım.
Yemek bunlar. Ağaca zaten şey istiyor. Allah belanı. Ay. Köpecik gel buraya. Bize bir şey fırlattı, geri mi gitti o? Kaçtı herhalde. Her şeyi aldım. İstemiyorum bak. Allah belanı. Köpecik saldır. Ee, evet. Gel buraya köpecik. İstemiyorum. Kesebiliyoruz mu artık? Tomruk. üç tane ağaç aldık. Tamam. Çok güzel. Şunu da alalım. Mantarlar lazım. Şunu da alalım. He, canı da var. Allah belanı. Bir dakika. Oğlum. Köpecik gitme bir yere. Allah belanı, nereye gitti o? Öldün geber, çık oyundan. Hayvan sen. Ay. Bana ne fırlatıyorsa artık. Pizzaya geri dönemem şimdi, gel buraya. Ne? Oha, koyun da var. Köpecik saldır, sen ne işe yarıyorsun? Etini ver. Çiğ et. Gel sana. Ah. E, köpecik ne yapıyor? Şunu da alalım. Ah, stok yapalım ki şey yapmayalım. Lazım olmasın. Mantar fazla mı aldım ya? Abarttım değil mi? Gel buraya. Tak. Tak. Geber. Gel buraya. Al bunu. Ki yok değil mi? Evet, kazmam yok. Gel benden köpecik. Şunu alalım. Yemek önemli. Şurada sol yukarı bakın arkadaşlar. Ee, şey var. Cam var ya yeşil. Onun altında mide şey var. Aa, mide diyorum. Açlık, susuzluk. Beyin gibi bir şey var. Uykusuzluk herhalde. Tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Ne kaçıyor şu? Domuz gel buraya.
Köpek hala ne işe yaradın? Allah belanı. Ben gebertim seni. Şerefsize bak ya. Kutuyu aç. Ok. Anlamadım. Bu ne? Şurada yuvarlak şey çıktı. Büyüteç çıktı. Erzak önemlidir arkadaşlar. Açalım. Al al. Geliştirmek istemiyorum. Ee, şeyler nereden basıyorduk ya? Şuradan mıydı? Bir dakika. Yok, burası değil. Tövbe, korktum lan. Burası değil. Ha, burası burası şu. Var mı benim? Mutasyon. Ne bu? İkinci kalp. Süper cilt. Avcıya verelim ya. Direkt şu, buradan gideceğim. Wow, para istiyor. Tamam değil mi? Yok mu bana karşı bana yan bakan? Odun almama gerek var mı? Bir dakika bakayım. on dokuz odun bence yeter gayet. Neyse alalım ya. Almayayım almayayım diyorum ama alıyorum işte. Aldık bunu da. Yürü. Ha. Al al. Gel lan buraya. Aa, ganimet. Ha, şey al. Ha, bunda da var. İzci kalmayalım bunun ismini. Ne koyalım? Yorumları siz siz belirleyin arkadaşlar. İzci olarak kalsın geri. Siz yorumlara yazın. Köpeğin ismi ne olsun ne ol- olsun. beş tane şey taşıyabiliyor ganimet. Tamam. Saldır. Bak, köpeğin yerine ben saldırırım koy, koyunu. Arkadaşlar, genelde böyle bir şey olsa yapmam tabii ki de yani. Şimdi bu oyun hem de zombi şeyi. Üste git. Gidelim. <coughs> D L S'de çok heyecanlıyım arkadaşlar. Size video çekmek için. Para biriktiriyorum. Elmasla para. Sonra e, oyuncu futbolcu açılımı yapacağız. Kutu açılımı gibi düşünün. Geldik.
Ev işaretine basıyor. İstasyona diyor. Bundan buna basıyor. Yeterli kaynak yok diyor. Oha, bende bir sürü odun vardı. Tamam, geri gel. İki dakika geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, ben şeyi kurdum. Şunu odun toplamak uzun sürdü. Bulamadım daha doğrusu buralarda. Şuraya geçebilirim. Ee, şuraya hemen açalım. Yarat diyelim. Burada çivilerimiz yaratılıyor. Burada çivilerimiz yaratılsın. beş dakika içinde. <coughs> O zamana kadar niye ok gösteriyor burada yine? Arttır. Yeterli alan yok diyor. Hmm. Şunun içine koyabiliyoruz mu? Koyalım. Neye koyalım? Taş baltayı koyalım buraya. Sonra domatesler, domates miydi ne bu? Bu ne? Çilekmiş, çilek pardon. Bu ne şimdi? Tahta. Tamam. Ama her şeyde para istiyor ya. Çık. Tamam, bunları. Topu çık çık. Hı. Şimdi ee, şunları alalım. Alalım. Sonra ev işaretine bas diyor. Bunu yapalım diyor. Hemen şöyle evin içine. Evin içine yapılmıyor. Niye? O zaman ben de evin önüne yaparım onu. Tam da şuraya. Şöyle. Çok iyi. Bu su şeyi mi? Evet. Arttır al. Ben şunu atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, reklamı atladım. Burada re- reklam çıkmıştı şurada. Atladım. Ee, hemen benzin istasyonuna gidin. Mutantları öldür, kutuyu ara diyor. Hemen gidelim. Short videosu çekebilirsem çekeceğim. Onda bir sakıncanız olmasın. Benzin istasyonuna <coughs> gidelim. Şey var. Ee, Last of Us'la neydi o? yedi Days Today miydi? Öyle bir şeydi. İsmi yedi Days, yedi Days Today. Ona benziyor böyle şeylere.
Köpecik geliyor mu? Ha. Kuş bakışı olması, kuş bakışı olması biraz tövbe estağfurullah, o ne? Çivi sopa yaptım arkadaşlar. Göstereceğim birazdan nerede yaptım. Nerede yaptım. Şuradan bakın arkadaşlar, burada istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Tahta çek, taş çekiç. İşte var burada paslı yay var. Altı tane ip gerekirse yaparım. Hemen gidelim. Mutant var mı mutant? Geber lan. Ee, şunu da öğrendim. Bunun içine çantası var. Bunun. İzcimizin. Tövbe estağfurullah. Vur kafasına. Vur. Patlayacak. Şunu da öldür. Bunu al. Etraftaki mutantları öldürmüşüm zaten. Evet. üç tane. Şimdi gidip kutuyu arayacağım. Şunu da al. Lazım olur. Hurda metaller lazım. Geber. Bu ne? Ana. Küreğimiz de mi var? Güzel. Ben sevdim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, buradan her şeyi alalım. Oku almak, e, oku neyin yerine alalım? Geri döneceğim için e, şu suyun yerine aldım. Suya çok da gerek yok. O, ok güzeldir. Ee, hemen şu zipin yanına geri dönelim. Sinema. Koş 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 koş. Koş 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 koş. İşte gidelim. otuz altı yüz oldu. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.